Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta solo ve duolar için tasarlamış olduğum, sizlerin de karşı tarafta görmüş olduğunuz base'in yapımını göstereceğim. Etap etap ilerleyeceğiz. Starter, ikinci kat, dış pick down'lar, hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak üçgen temelle başlıyorum. Temel, temel ve en son temelimi bu şekilde saman atıyorum arkadaşlar. Sonrasında bunker'ımın çalışması için bunker'ımın etrafını arkadaşlar bu şekilde 3 adet üçgeni yukarıdan koyuyorum. Sonrasında diğer üçgenleri şöyle pardon metale çevirelim. Bunları bu şekilde aşağıdan koyabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında buraları sadece dıştan kapatmaya başlıyorum. İç kısmı hiç şu an dokunmadım. Görmüş olduğunuz gibi çıkış yerimin, yani bunker'dan itibaren çıkış yerime 2 adet tahta koyuyorum. Tabii ki buralara kapılarınızı atıyorsunuz. Buraları kapatıyorum. Şöyle.
Sonrasında arkadaşlar örnek veriyorum. Şuraları üçgenleri kapatalım. Şimdi TC'nizi nereye koyacaksınız? Misal buraya koyacaksınız. Burayı kapattım. Şuraya bir yarım üç şeyi koyuyorum. Şuraya 2 adet yarım duvar ve üçgen zemin. Üstünü kapatıyorum. Buraya geliyorum. Aynı şekilde yarım duvar, üstüne bir tam duvar. Sonra burayı kırıyorum. Eşit şekilde ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında buraları kapatıyorum hızlı bir şekilde. Ve şu yüksek olan yerleri eşit seviyeye getiriyorum. Şöyle buraları kapatalım. Şurayı da kapatalım. Buraya bir üçgen zemin, yarım duvar. Şuraları komple kapatıyoruz. Sonrasında şu üçgen olan tam şurayı orta kısmı açık bırakıyorum. Buranın üstünde kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Burasını ise şöyle ahşap bırakıyorum. Starter'ımız bu şekilde arkadaşlar. Buradan içeri girdiğiniz zaman bunker'ınız zaten çalışıyor olacak. Bunker'ımızı da test edelim. Şöyle bunu HQ'ya vuruyorum. Altı kırdığım zaman bunker'ım kırılıyor. Tekrardan temel atıyorum ve temelinizi şöyle saman bırakıyorum ve tekrar çatımı atıyorum. Bunu HQ'ya vuralım. Şuraya şu an hiç dizayn yapmadım arkadaşlar. Duvar çerçevelerimizi atalım. Pardon, şöyle metale çevirelim. Sonrasında arkadaşlar dışarı çıktığımızda ise hemen bir tur daha fake'imizi atıyoruz. Bakın bazen yukarıdan aşağıdan algılıyor. Aşağıdan algıladığı zaman hemen yarım bloklar ile eşit seviyeye getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya da geliyorum. Hemen burayı da aşağıdan algıladı. Duvar, duvar, yarım duvar ve bu şekilde base'imi eşit seviyeye getiriyorum. Buraya geliyorum. Burada zaten aşağıdan algılayacak ikisini de. Çünkü iç dizaynı daha rahat yapabilmemiz için bu şekilde starter'ımızı başlatıyoruz. Şimdi buraya kadar her şeyimiz okey. Görmüş olduğunuz gibi base'imizin starter'ını attık. Gayet de sağlam. Tabi diyeceksiniz ki bu ikinci kata çıkana kadar burasını raid deyip içeri giremezler mi? Girerler ancak hızlı bir şekilde nasıl gelişeceğinizi ve base'i nasıl yükselteceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar base'e baktığınız zaman kare olan yerler dışında üçgen bölgeleri hemen tespit ediyoruz. Misal hemen şurası. Şöyle yerden yarım blok üstünü kapatalım. Hemen buraya geliyorum. İkisi de mi yerden? Evet, ikisi de yerden. Bunları yerden. Yarım duvar şöyle hemen kapatıyoruz. Buraya geliyorum. Bakın burada da bir tanesi yerden, bir tanesi yukarıdan. Bu şekilde 3 adet yeri tespit ediyoruz. Sonrasında çıkış yeriniz hiç fark etmez. Onu şimdiden söylüyorum. İsterseniz buradan, isterseniz buradan, isterseniz buradan. Sizin kendinize göre base'inizin çıkışını kendiniz toplam 3 farklı bölgeden verebilirsiniz. Evinizin hiçbir şekilde dizaynı bozulmuyor.
Ben örnek veriyorum. Buradan vereceğim. Hemen bir pencere, kapımı atıyorum. Şöyle koydum. Pardon, şunu kırıyorum. Yarım duvar, üstüne üçgen zemin. Tabii ki de penceremi koydum. Duvar çerçevesi, üstünü kapattım. Üçgen zemin. Diğer tarafları hemen bu şekilde kapatıyorum. Buraya da geliyorum. Burayı da kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Burayı zaten kendimiz kapatmıştık. Sonra base'imizi ikinci katı arkadaşlar olduğu gibi bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi şunu kıralım. Sonrasında bir tur fake olmak şeyiyle iç dizaynı iyice sağlamlaştırıyoruz ve ikinci katın şu şekilde daha da sağlam bir hale getiriyoruz. Şu üçgenleri de şöyle boş bırakalım. Şöyle ortaya bir şey attık. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Pardon, şurayı kıralım. Sonra arkadaşlar buraya bir şey. Burası bizim alt kattan üst kata çıkış yerimiz olacağı için burayı bu şekilde bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yani siz girişten şuradan girdiğiniz an burada ayrı bir oda dönüyorsunuz. Ayrı bir oda ve alt kata iniş yapıyorsunuz. Ayrı bir oda, görmüş olduğunuz gibi alt kata burayı kırıyoruz. İniş yapıyoruz ve bunker'ımız burada arkadaşlar. Sonrasında zaten hemen diğer tarafları halledelim. Şimdi ikinci kat çıkışımızı tabii ki de uzak bir bölgeden veriyorum. Tam olarak şuradan. Sonra base'imi olduğu gibi kapatıyorum. Çıkış yerimi zaten belirledikten sonra burası benim çıkış yerim. Buraları olduğu gibi kapatıyorum. Bakın base'im bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar çıkış yerimi de şöyle hemen kısaca bir ayarlıyorum. Garaj doorumu da şöyle atayım. Şimdi ikinci katı görmüş olduğunuz gibi ayarladık. Sonrasında arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. Şuraya bir kare, bir kare, üçgen, üçgen, kare, kare. Şu an biz buradaki roof'u atacağız. 1, 2, 3, kare, üçgen. Bunları olduğu gibi kırıyoruz. Geliyorum. 10 adet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'la birlikte kare, kare, üçgen, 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 üçgen. Sonrasında arkadaşlar buradaki üçgenleri yukarıdan atıyoruz. Bakın tam denk geldi. Aşağı hiçbir şekilde düşme gibi bir şansınız yok. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 10 kare, kare, üçgen, üçgen, üçgen. Sonra iki üçgeni yukarıdan. Aynı sistemi buraya da yapıyorum. Yukarıdan algılaması önemli değil ama hani kafanız karışmasın diye. Üçgen, üçgen. Bu arada buradakini artık kırabiliriz. Buraya bu şekilde çıkışımızı verdik zaten. Kare, kare, üçgen, temel, temel, üçgen, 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 temel, üçgen. Bunları olduğu gibi kırıyorum.
Geri geliyorum. 10 adet. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temel, temel, üçgen, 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 üçgen. Sonrasında bunları yukarı kadar uzatıyorum. Şunları kıralım. Hemen buradaki diğer yerimi de ayarladım. Bu tarafa geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yukarıdan algılayan yok. Sıkıntı değil. En son geldiğinizde sizler roof'la eşit seviyede olması için yukarıdan koyacaksınız arkadaşlar. Bunları hemen kıralım. Kafanız karışmasın. Base'imiz zaten duo için gayet ideal bir base. Hem de gayet sağlam. Hem de kullanışlı. Şunları yukarıdan koyacağız. Pardon. Şöyle. Base'imiz tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında roof'umuzu zaten çıkmıştık. Bundan sonra yapmanız gereken şey çok basit. Buraları olduğu gibi kapatıyoruz. Multi TC'leri şu an çekmedim. Şu çatı kısmını ayarlayacağım. Hemen, çünkü bunlar multi TC çekmezseniz erimeye başlayacak. Sonrasında arkadaşlar burayı bu şekilde ayarladık. Hemen şöyle göstereyim, kafanız karışmasın. Alt dizayna göre hemen burayı böyle küçük bir çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kendinize göre bir pay çıkartın. Şurası mesela şöyle yapalım. Burası bir bedroom odası olsun. Misal. Ya da şöyle göstermek gerekirse şura bir oda, şurası küçük bir oda, şurası küçük bir oda. İki. Buradan bir çıkış verelim. Buradan bir çıkış verelim. Buradan bir çıkış verelim. Bu kadar. Yani sizlerin kendinize göre bu katı dizayn etme şansınız mevcut. Duo olduğu için ben duolara göre bu şekilde tasarladım. Sonrasında base'imizi olduğu gibi kapatıyoruz. Tekrar söylüyorum. Pardon. Bu niye hala böyle? Evet, şöyle metal. Şöyle kapatalım. Hem çatı kısmını görmek için hem de çatıdan adam vurabilmek için en rahat şekilde dizaynı ona göre ayarlıyorum. Pardon, şöyle kapatalım. Kare, üçgen, üçgen, kare, üçgen zemin, kare, kare, kare. Buradan üst kata çıkış yapmanız için arkadaşlar. Hemen buralara klasik kapıdan atıyorum. Pardon, şuradan değil şuradan verecektik. Özür. Şuradan üst kata çıkışımızı verdik. Şöyle.
Pencere, pencere, iniş, kapı, kapı. Evet. Çatı kısmımızı da ayarladık. Sonrasında arkadaşlar buraları olduğu gibi kapatıyoruz. Şimdi hemen buralara pencerelerimizi atalım. Buraya kapılarımız. Burayı bu şekilde hemen kısaca küçük bir şekilde hemen dizayn edelim. Evet. Çatımızı ayarladık. Alt kata geliyorum. Burası benim küçük bir bedroom'um. Burada aynı şekilde. Buradan üst kata, buradan şöyle roof'a çıkış yerlerini ayarladık. Görmüş olduğunuz gibi. Buralara zaten şey gelecek. Buraya hemen diğer pencerelerimizi atalım. Pencerelerimizi bu şekilde atıyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bakın şu kısımdan itibaren pencereleri, yani şu olan bölgeleri üst kata bir tık daha çıkartıyorum. Kademe olarak pencere, pardon, pencere, şöyle pencere, pencere, buraları kapatıyorum. Üçgen zemin, üçgen zemin, üçgen zemin. Sonrasında üçgen çatı, üçgen çatı, üçgen çatı. Şimdi buralarda arkadaşlar buraya tekrar geliyorum. Sonra duvar çerçevesiyle algılayan her noktaya görmüş olduğunuz gibi komple koyuyorum. Sebebi birazdan burada üçgen çatı koyduğumuzda kırılacak olanların bakın kırılıyor ama buradan koyduğunuzda kırılmıyor. Buradan koyduğunuzda kırılmıyor. Mesela buradan koyduğunuzda kırılacak. Buradan kırılmayacak. Bu şekilde bir yer hazırlamanız. Tabii ki buralara alçak duvarlar koyuyoruz. Geliyorum bu tarafa. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Önden burası, bunları da bu şekilde koyuyorum. Sonra buraları bu şekilde kapatıyorum. Bura benim zaten heli iniş yerim olacağı için büyük bir ihtimal zaten üçgen çatı algılamıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ama sizler şöyle buradan koyarak, pardon, şöyle burayı bu şekilde önünü açık tutuyorsunuz. Hani heliyle daha iyi iniş yapabilmek için. Base'imiz bu şekildeydi. Şimdi multi TC'leri nasıl çekeceğiz? Onları da hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi 3 adet dışarıdan roof'umuz mevcut. Hemen şöyle 2 kare, bir üçgen. Şunları kırıyorum. Kare, kare, üçgen, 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 kare, üçgen, üçgen. Şunları kırıyorum arkadaşlar. Kare, kare, pencere.
Bu şekilde yaptık. Sonrasında TC'mi koyacağım yere geliyorum. 2 adet yarım blok kullandıktan sonra TC'mi atıyorum. Pencere, duvar, pardon, şöyle kapı girişi attım. Hemen test ediyorum. Zemin çerçevesi, üçgen, üçgen, alta bir temel, bir çatı, birazdan kırılır. Sunucu kaynaklı çoğunlukla. Bunu biz beklerken hemen şunları da koyalım. Şunları da koyduk. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şu an kırıldı. Roof şeyimiz çalışıyor. Multi TC'miz çalışıyor arkadaşlar. Hemen diğerlerini de çekelim. Şu şekilde TC'lerimizi çektik arkadaşlar. Yapmanız gereken duvar çerçevesiyle şöyle buradaki yere temas etmesi. Şöyle göstereyim. Aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Multi TC'lerimizi çektik. Roof'umuza temasını sağladık. Base'imiz bu şekilde arkadaşlar. İç dizaynı dediğim gibi videonun girişinde görmüş olduğunuz gibi tasarlayabilirsiniz. Base'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de buraya rüzgar türbünü ayrıyetten şöyle bir üçgen çekip şuralar arkadaşlar algılıyor. SAM site dahi kurabilirsiniz. Yani hava savunması da kullanışlı olarak bayağı iyi. Taret yerlerimiz şurada mevcut. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.